Merhabalar, hoş geldiniz. Mucize Doktor elli beşinci bölüm birinci fragman analiziyle karşınızdayım. Bu bölüm arkadaşlar bence güzel bir bölümdü. Yani genel olarak beğendim. Ee, hem çok sıkıcı değildi. Ee, dediğim gibi genel olarak güzel bir bölümdü bence. Ee, onun dışında arkadaşlar zaten e, Mucize Doktor dizisinin elli dördüncü bölüm ikinci fragman analizimde de bunu söylemiştim. Ee, Ezo karakteri diziden ayrılıyor arkadaşlar. Ee, oyuncunun sözleşmesi bittiği için e, diziden bu karakter ayrıldı. E, zaten bu bölümün son sahnesinde de bunu gördük arkadaşlar. E, Ezo herkesle vedalaştıktan sonra, yani tam bir veda gibi değil, hani gideceğini tam olarak söylemedi. Ama arkadaşlar yine de e, üzgün bir veda sahnesiydi. O sahnede de üzüldüm. Özellikle Ezo'nun annesiyle olan veda sahnesinde çok üzüldüm. Yani e, Ezo'yu aslında çok sevdiğim bir karakter değil ama gerçekten o sahnede üzüldüğümü söyleyebilirim. E, onun dışında arkadaşlar tabii ki Ezo gittikten sonra Ali ve Nazlı'nın e, arası yani daha iyi olacaktır. Çünkü arasını bozmaya çalışan bir kişi olmayacaktır. E, fakat arkadaşlar şunu söylemeliyim ki eğer Ezo bu bölümden sonra diziden çıkmasaydı e, yine de arkadaşlar Ali ve Nazlı'nın arası bozulmayacaktı diye düşünüyorum. Yani bu bölüm her şey açığa kavuştu arkadaşlar. Yani e, Ali'nin neden Ezo'yla görüşmek istememesi, işte annesinin Ali'yi tehdit etmesi gibi her şey açığa kavuştu. Ve arkadaşlar şunu da söylemeliyim ki e, bu bölümün birazcık Vuslat'a üzüldüm. Yani dizide çok sert bir karakter gibi görünüyor ki zaten sert bir karakter. E, ama arkadaşlar bu bölümle birlikte gerçekten e, onun da üzülebileceğini anladık tabii ki her insan gibi. E, bunu da arkadaşlar o, o yüzden o sahneleri de sevdim. Zaten genel olarak bölüm bunun üzerinde döndü. Hani hastalar vardı, Ezo vardı. E, işte son sahne vedalaşma sahneleri falan, bunun üzerine bölüm döndü. E, bunu da arkadaşlar söyleyeyim. İleriki bölüm hakkındaki teorilerimden de hemen sizlere bahsedeceğim. Dediğim gibi Ezo diziden çıktıktan sonra Ali ve Nazlı arası bir daha bozulmayacaktır diye düşünüyorum. E, Vuslat da Ali'yi bir şeyle tehdit edemeyecektir. Çünkü Ezo dizide yok arkadaşlar. O yüzden böyle düşünüyorum. Ee, ve yine arkadaşlar tabii ki her zaman olduğu gibi hasta vakalarını izleyeceğiz. Ayrıca şunu da söylemeyeyim ki e, tüm bölümlerde e, Demir ve Doruk sahneleri de çok eğlenceli geliyor bana. Bu bölümde de yine zaten onları da izledik arkadaşlar bir süre. E, bunu da arkadaşlar son olarak analizime eklemek istedim. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Bay bay.